Hamlet modern bir tragedyadır. Eski tragedyalarda kahraman trajedisinin sebebini ve dolayısıyla akıbetini bilmez. Ancak oyunun ilerlemesiyle bilgiye ulaşır ve sona varır. Bilginin ona sonda ulaştırılması trajedisinin özünü oluşturur. Hamlet ise pekala bilir, hem de katmerli bilir. Önce hayaletle, sonra oyun içinde oyunla bilgisini pekiştirir. Bilir bilmesin ama bilgi ne işe yarar? Bilginin özgürleştireceği düşüncesinin yadsınmasıdır modern çağ. Zira yaşadığımız dönem, kapitalizm çağı, insanların bildikçe, bilgilendikçe cehalete sürüklendiği, bilginin altında ezildiği çağdır. İşte Hamlet tam da bu çağın tragedyası. Oyun bize bilginin güç demek olmadığını, bilmekle harekete geçmek arasında mekanik bir ilişki bulunmadığını gösterir. Hamlet, bilgisiz Oedipus gibi neyin ne olduğunu bilmeden kaderine sürüklenmez. Hamlet'in elinde bilgi vardır ama bilgi onun yüküdür. Yaşadığımız çağda sayısız insanın Hamlet'i kendisine yakın hissetmesinin sebebi budur. Hamlet bizim bile bile lades diyen eylemsizliğimizdir.